Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte duruyorum çekelim.
Hepsi dosyada tutulacak, dosyada bende duracak. Anlaşıldı mı?
Yani 7 yazanlar varsa like atsın.
Eğer Ilgaz Savcı dosyayı onun bu dosyadan uzaklaştıracak.
Eğer sıkı olanlar kalp atsın. Eğer hepsi varsa her şeyi yapın.
Bilgi sızdırma savcısı.
Eğer yoksa da ne yapın biliyor musunuz?
Aksi takdirde Melis Savcı, yani başsavcı bu durumu mahkemeye olursa kendisini görevden alacak,
Hiçbiri yoksa yoruma yok yazın. Eğer varsa da var da yazın.
Yani kaç yapayım derken göz çıkar. Anlaşıldı mı? Herkes işinin başına.
Çok güzel, bunu seçeceğim.
Bunu mu oynayacağız?
Bu Mirtat'ın
Savaş topunu mu oynayacağız?
Emir anlaşıldı savcım. Hadi iyi çalışmalar. Sağ olun savcım.
Hmm.
Hah, Metin amca. Ben de seni sordum. İçeride
Hesaplaşma. Heh.
Buyurun savcım, hayırdır?
Ben hazırım.
Evet arkadaşlar.
Takım kaydı mı?
Gidiyoruz.
Sıkı güçlendirmem gerekiyor.
Ilgaz hepimizi şaşırttı yani. Oğlunu arayacak. Adliye aracına gidecek falan. Neyse işte. Bugün tam cezaevine alınca özellikle
Benimki birazcık yavaş geliyor. Ama ne?
sonra beni götürdü odasına kapattı.
Takıldı mı?
Kapıyı da kilitledi, kimseyi almadı.
Ben de kendi kendime oynuyorum arkadaşlar.
Ama mahkeme talimatı böyle bir şey göremedim diyor. Başsavcı
Hemen kafama vuruyorum.
Peki, hayır bunun hatası var. Bir de olay yerine gidecek bir şey. Şimdi böyle de böyle yapılan işler olarak görüyor ama durum çok büyük. Bir de Mirtat. Bütün bunları öğrenmiş olunca Metin'in aleyhinde çatır çatır numaralar verdi.
Bam bim bam.
Anlıyorum.
Benim dikkatli ol.
Bunun bunu anlıyorum. Ya ben de sizi anlıyorum. Benim durumum, devlet sizin de Anlıyorum ama oğlun da almış aklını sonuç tanımıyor.
Bozu öldürsek var ya süper olur.
Olabilir yani diyor.
Tamam.
Öldü.
Al elmaslarını.
Dosya falan ayrılacak mı?
Tamam. Skill Pro.
Çok alıyor.
Demedim. Ben şu an ikinci yapacağım.
Anlaştık başsavcım. Ola ki maazallah Ilgaz bu dosyadan tek bir kelime öğrenirse başsavcı Ilgaz'ı odasına aldırma talebinde bulunacak. Ondan sonra soruşturma açacak.
Çok güzel.
Gel burada.
Ben senin bir dost olarak değil, babası olarak elinden almanı istiyorum.
8'lik ana geliyor.
Anam, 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 kaç kişi geliyor, kaç kişi geliyor?
3 kişi geliyorlardı.
İyi günler.
Şimdi 8 bitten dayak yemeyek. Dayak yedik.
Evet arkadaşlar.
Dayak yedik. Üçüncü olduk. 4 kupa.
2 kupa.
Amirim, başsavcı geç burada var.
Şimdi beni durdurdu demediğini bırakmadı.
En Dynamite al bak. Değişik mi?
Evet. Savcı haklı. O ne diyorsa o.
Değişelim mi?
Herkes ayağını denk alacak.
Dynamite al.
Amirim ya. Ilgaz'ı bırakalım da delirsin mi? Yeğenimi zaten içeri aldılar. Ne yapacağız?
Bombacı TNT diyor ya.
Artık bana tekrar ettim.
Oh oh yandan yandan oh oh. Sağdan soldan.
Chicken man, chicken man. Gata gata. Chicken man, chicken man. Gata gata gata. Chicken man, chicken man.
Oh oh.
Squeak'ın sesi çok tatlı değil mi?
Ama sen hep bununla mı geleceksin?
Evet.
En sevdiğim çünkü o da.
Havamı hava atıyor.
Ama bu o
Sağ olun. Celil Hanım'ın arkadaşıyım
Ne?
Kerem'in de bayağı bir karakteri var yani.
Celil'in ofisinden bir iki eşya Anahtarı yok bende.
Yok yani. Çok karakterim yok da yani.
Var.
Hepsi
Burada.
hesabım çok iyi değil yani.
Çok iyi.
Değil ya. Benim bir tane hesabım çok iyi. Bunda sadece
Ya bir tane mi çok iyi?
ya hayır ya. Hayır ya. Öldüm ya.
Celil'i götürmek için bir iki kıyafet almaya geldim.
Ecrin öldüm. Biraz daha uzun olsa çok güzel olur küçük.
Birinci olurum.
Hı.
El Primo geliyor dikkat.
El Primo geliyor, uzaktan sık. Elin kaç. Yiyeceğim şimdi daya. Ben yiyeceğim.
Ana.
Kaç çabuk. <laughs>
Of ya, acaba kaçıncı olduk?
İkinci olduk.
Üçüncü sana kaç süper, bana 7.
Bana da iyiydi. Tekrar oynadı.
Ama şimdi bilmiyorum. Bence karakter ben değiştireceğim.
Ben görevlerinden alacağım. Ben Shelly'yi alacağım.
Hani hiç değiştirmiyordu.
Görev var, ne yapayım?
Ben de görevime bakayım.
This ain't my first rodeo.
Görevleri oradan bakmıyoruz ki, Brawl Pass'ten bakıyoruz.
Ha, doğru diyorsun.
Görevlere bas.
Unutmuşum.
Görevlere bas. Hazır ki.
Sormak öğrenmek de hakkımız. Ama şimdi önemli olan Cemil. Önce onu oradan kurtaralım. Sonra ikimiz çıkarız.
Pam'ı al bence.
Bütün sorularınızın cevabını
Pam'la bir sürü gelir. Sonra kutu açarız. İki tane kutu açabiliriz Pam'ı alırsak.
Elimden geleni yapacağım. Söz veriyorum.
Öyle gördüm. Dur bakayım, öyle mi?
Evet öyle diyorlar.
Evet, Pam'la Alman bir tane alırsak çok iyi olur. Çünkü mega kutuya yaklaşıyoruz.
Ay çok iyi olmaz mı? Bir dakika ya.
Mega kutudaydı, inşallah bir şey verir ya.
Yani hile yapacağım. İnşallah Leon çıkar da kıskanırsın. Çok iyi vurmuyor muyum? Bak geliyor. Niye zıpladın?
Öleceğim şimdi galiba.
What the fuck? Elmas çünkü. Evet, çünkü ben varım. Bye bye. Aa, ben öldüm bak.
Git lan. Kimsin lan sen? İyice öldün. Hayır, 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 ben öleceğim, ben öleceğim. Abi öldürme beni abi. Ayağa in, ayağa bak bunu. Ayağa in.
Üçüncü olduk ya.
Tövbe, tövbe.
Neyse. Videoyu durdurdum.
Tamam.
Durdurdum bile.
Durdura bastı. Ben ikisiyle de oynayacağım. Bundan böyle gidelim işte. Evet. Evet arkadaşlar. Gol. Ben burada kontrol edeceğim.
Suya kadar.
<clears throat> Çok güzel öldü. Gel lan buraya. Lan ben git lan. Lan elin koş. Elin koş koş koş. Ya ne yapıyorsun ya? Öldüm. Maalesef sese.
Üçüncü oldum en azından ya.
Aynen.
Bir şey geldi.
Ne geldi? Ya savaş kutusu gelmiş. Niye seviniyorsun?
Çek. Vereceğim.
Taktiği yap önce.
Evet arkadaşlar, taktiği yapıyorum şimdi. Gidecek gidecek geliyor. 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Ya, sende olmayan bütün karakterleri.
1, 2. Hayır.
Tıkladıklarına bir daha basma. Colette'e bir daha basma. Tıkladıklarına bir daha basma. Bir kere basma.
Çok selam söyle. Bırakmasın, salmasın kendini.
Evet, inşallah verecek ama vermezse savaş kutusu.
Bakalım. Versin yani bir şey. İnsan değil mi? Ya bir dur. Ha, başka.
Tamam, daha yok.
Şimdi çekilin, çekil, çekil. Sen çekil gel.
10 kere zıplatacağım bir de, değil mi?
Evet. Bütün
İnşallah çıkar arkadaşlar Leon.
arkadaşlar. 1,
2, 3,
2, 3, 4, 5, 6, 7.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Dur bekle, 8, 9, 10. Dur bekle, 10.
1.
Bakalım kaç verecek? Kaç? Ya 2 ya. Ya.
Verirse direkt veriyor zaten.
Ya.
Geçeyim mi?
Hayır. Şaka. Geçme.
Bekle, bir şeye bakacağım.
Geç.
Bir şeye bakacağım görevlerden. Pem'in görevi miydi o?
P. Pamuk.
Evet. Şimdi Nani ile bir maç yaparsan bir tane daha açabileceğiz.
Robot mu?
Covid-19'a değil. Korona bulaştırır bizi.
Robot 19'un hesabına bakalım mı?
Tamam. Bence çok kötü bir hesap.
Niye Edgar var mı?
Göreceğiz.
Oh wow. O Bobby yapıyordan.
Bu. Tamam. Bazı var.
Bu.
Skill.
Hayır. Gene.
Gel bey
Hani kötüydü? Hani kötü.
kapağı yedim.
Kapı yiyeceğim işte. Bunu çağırırsak biteriz yani.
Kaçıncı sırada? Covid-19 kaçıncı sırada?
Covid 19. Korona galiba ondan adını öyle yapmış değil mi? Önce oyun takıldı lan. Neyse arkadaşlar, ben bir tuvalete gideceğim de oyun takıldı. Neyse arkadaşlar.
Biriniz babası.
Oyun takıldıysa bu dakika niye devam ediyor?
Tıpkı ölüme gönderdiği prenses.
Sen şu yüzden
Elin çıktı.
Böyle bir şey.
Uy.
İyi bir baba olduğumu hiçbir zaman iddia etmedim. İngilizce değilim.
Uy.
Ama ben onun babasıyım. Onu ben öldürmedim.
Evi, drop it down, the drop it down, the moon sharker the bless
Kardeşim benim katil olduğumu düşünüyor. Oğlunu ben öldürmüştüm.
Sen zehirlemedin mi?
Asla böyle bir şey yapmadım.
Hastaneden kaçmasına yardım etmedin mi peki?
Evet ettim. Ya Sedacığım gördün mü? Ben senden daha dürüstüm. Yaptığımı yaptım, yapmadığımı yapmadım dedim. Sonra dedim. Madem sen de ya deli saçması sorular gönder gelsin.
İçinden.
Hayır.
Seni yükseltmek istiyorum bebe.
Madem bu kadar akıllısın, Cem White'sın, her şeyi şık diye çözüyorsun. Gel bu acılı anne babanın avukatı ol. Otur meydan. Ben temsil edeceğim ikinizi. Komiser misin temsil edeceğim? Aileden Madem Jaden değil diyorsun, kim yaptıysa ortaya çıkarmalarına yardımcı ol.
Evet.
Evet. Açık teklif. Gel avukatımız ol Seda.
Brawl Stars. Boda, boda, boda. Evi, drop it down, somebody jump it down. Bekle, hiçbir şey. Evi, drop it down, somebody drop it down.